Dünyanın süsü püsü, görüntü. Gerçek olmayan bir hayal. Ama gerçek olmayan bu hayalin içinde ebedi olan var. Biz bunun için dünyaya geldik. Şu yalancı dünyada siz hem padişah olmak istiyorsunuz. Padişah olanlar yandım anam diyor. Dağda odun hambalı olmak istiyorsunuz. İki gönülde, yani bir gönülde iki sevda olmaz. Birinden birini seçeceksiniz. Anlatayım bununla ilgili. Bir padişah varmış. Hepinizin hayali. Şu dünya var ya, her şeyi varmış. 50 tane birbirinden güzel haremi, astığı astık, kestiği kestik. Şu anki Cumhurbaşkanımızı örnek verelim. Adam garibim hasta, Allah yardım etsin. Neyse, padişahın 50 tane haremi var. Birbirinden güzel. Kestiği kestik, astığı astık. Bütün ülke adamın, ama adam boğuluyor. Nefes dahi alamıyor. Neyse, bütün padişahtır neticede, bütün vezirlerini çağırıyor. Benim bu derdime bir çare bulun diyor. Neyse, bunun üzerine kimi diyor padişahım şu ilacı iç, kimi diyor bu ilacı iç padişah. Padişah diyor bu benim derdimin dermanı değil diyor. Neyse, bir tane Allah dostuna denk geliyor. Padişahım diyor, sizin tek bir derdiniz var diyor. Bunun üzerine padişah diyor, yani dikkatli dinliyor. Padişahım, sizin tek bir derdiniz var. Derdi olmayan bir adamı bulacaksınız, gömleğini giyeceksiniz. Padişah hemen seviniyor. Ya diyor, ben koskoca padişahım diyor. Örneğin koskoca padişah. Hepsi buysa diyor, çok kolay diyor. Ülke benim diyor. Neyse, padişah bir ferman çıkarıyor. Bütün halkla görüşecek. Tek tek konuşuyor. Diyor senin ne derdin var? O diyor ki ne diyor? Vallahi diyor benim bir öküzüm var. İkincisi olsa tarlamı daha iyi sürerim. Öbürüne soruyor. Vallahi diyor benim tarlam biraz eksik diyor. Biraz daha olsa biraz rahat ederim. Senin ne derdin var? Vallahi diyor ben kendi kızımı diyor işte güzel, emin bir kapıya versem iyi olur diyor. Neyse, padişah baştan sona kadar ülkeyi <laughs> soruyor, soruşturuyor. Bir tane dertsiz adam bulamıyor. Tek bir tane adam koskoca ülkede çıkmıyor. Neyse, padişah her şeyi var, hiçbir şey yok. Bakın şu dünyada her şey var ama hiçbir şeyiniz yok. Boğuluyorsunuz maddi manevi. Siz dışarıdaki görüntüde Amerika, İngiltere, Fransa, adaletsizlik yapan bazı insanları görüyorsunuz ama o zulüm yapan, adaletsizlik yapan, çalan çırpan insanlar zavallı padişahlar.
Şimdi yarın bir gün boğulduklarında ya Rabbim çok şükür o kadar mebali almamışız ki diyeceksiniz. Neyse, umutların bittiği zaman insana umut gelir. Padişah bir gün atıyla ava çıkıyor. Bir bakıyor bir tane piri fani bir ihtiyar. Dağın eteğinde, sırtında odun. O odun, eskiden odun ucuzdu. İnsanın değeri fazlaydı. Şimdi <laughs> ucuz, odun pahalı, insanların değeri ucuzladı. O zaman bizde bir değişiklik oldu. Neyse padişah bir umutla diyor, hele diyor bir tek bu ihtiyar kaldı. Bir de bu ihtiyara bir sorayım bakayım diyor. Atını koşturuyor, koşturuyor. İhtiyarın yanına varıyor. İhtiyar kan ter içinde kalmış. Sırtında odunlar aşağı indirecek. Bugünün parasıyla bir tane ekmek, iki tane ekmek alacak. O karşı taraftaki de koskoca padişah. Ey ihtiyar diyor, senin derdin var mı diyor. İhtiyar şöyle bir padişaha dönüp bakıyor. Çok şükür diyor, elhamdülillah diyor, hiçbir derdim yok. Bakın dağdan odunu getiriyor. Kan ter içinde kalmış. İki tane ekmek veya üç tane ekmek. Koskoca padişahın haremleri, malı, mülkü, ülke onun dertten boğuluyor. Bunalım burham yaşıyor. Dağdaki odunun, hambalının hiçbir derdi yok. Neyse padişah bunun üzerine çok seviniyor. Hemen kese kese altınları önüne atıyor. Al ihtiyar diyor şu kese altınları diyor. Padişahın gördüğü o. Al şu altınları diyor. Bana o gömleğini ver diyor. Neyse ihtiyar yavaşça sırtındaki odunları indiriyor. Ondan sonra yerden padişah kabul etti zannediyor. Yerden bir avuç toprak alıyor. İki eline şey yapıyor, bir avuç toprak alıyor. Arkasına hu Rabbim diyor. Elindeki toprak altın oluyor. Padişahım, padişahım diyor. Sizin bize vermek istediğiniz bu mu diyor. Biz bunu diyor gönlümüzden attık da derdimize derman bulduk. Ya şimdi siz hem mal diyorsunuz, hem mülk diyorsunuz, hem bu yalan dünya uğruna her şey yapıyorsunuz. Çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz, her türlü fırlamalığı yapıyorsunuz. Ya o dünya hayatı bir dakika, bir dakika. Sadece bir dakika. O da hak adalet içerisinde bir şeyler yaptıysanız gözden perdeler kalkar, hesabını ödersiniz dünyadayken. Bütün dünya hayatı 1000 yılda yaşasam bir dakika. Bütün dünya sizin de olsa bir dakika. Şimdi düşünsenize ya bir dakika için ne hak diyorsunuz, ne hukuk diyorsunuz, yeryüzünde rahmeti kesiyorsunuz. Ondan sonra maddi manevi boğuluyorsunuz, mala saldırıyorsunuz, mülke saldırıyorsunuz, zulüm yapıyorsunuz, dünyayı cehenneme çeviriyorsunuz. Geçiyorsunuz karşı tarafa ben haklıyım diyorsunuz.
Ya kime baksan o haklı. Ya tamam hepiniz haklısınız. O zaman suçlu kim? Dünya niye bu hale geliyor? Herkes suçunu bilse aramızda suçlu kalmaz. Azap melekleri değil, rahmet melekleri gezer. Hayır olur, bereket olur, huzur olur. Şu fani dünyada hiç kimse bir şey götüremedi. Hem dünyadayken huzurlu bir şekilde yaşarsınız. Odun hambal olarak ki ona kimse kanaat etmez. Allah rızkımızı çok fazlasıyla veriyor. Hem de tertemiz bir şekilde ilahi huzura gidersiniz. Garibim Recep Tayyip Erdoğan, milletvekilleri, şeyhler, hocalar bunlar hasta insanlar. Maddeye tapıyorlar. Bermuda üçgeni A sistemi. Bunlar hakikati biliyor ve Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin, zevki sefamız, sapıklığımız bitmesin diye bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı veriyorlar. Ya Alanya'da Cenab-ı Allah'ın hikmeti zuhur ediyor. Süleymancı cemaati diyor, Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelirse padişah, siz padişah olmaya çalışıyorsunuz ama orada derdinize derman gelince Cenab-ı Allah'ın emriyle gönlünüz, gözünüz tok olur, maddi manevi toparlanır, güçlenirsiniz diye cemaat biliyor. Askeriye ile etrafımızı çevirdiler. Kur'an salavatlar eşliğinde çarpılırız korkusuyla. Yani Cenab-ı Allah'ın rahmeti geldiği yer dağıtılırsa kıyamet kopar. Millet seyrediyor, bunlar yine ne fırlamalık çeviriyor diye. Ya bunlar bu fırlamalığı çevirdiyse devlet nerede, millet nerede, vatanseverler nerede, Müslümanlar nerede? Bunlar sizi nereden vuracağını çok iyi biliyor. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin, zevki sefamız, sapıklığımız bitmesin diye bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı, bu akıl hastaları verirken aklı başında kimse yok mu dur diyecek. Alanya, Adana, Hatay'ın Erzin ilçesinde hepsinde Süleymancılar, FETÖ'cüler, diğerleri. Ya bunlar devletin biriminde ne işi var ya? Kendilerini sevdiklerinin, yani bu ülkenin insanlığın hükmünü veren, kendilerini helak edecek bu akıl hastalarının devletin biriminde ne işi var? Cumhurbaşkanı uçuyor, kaçıyor, bozuk bir görüş üzerine helak olacak. Boğuluyor. Faturayı <laughs> bütün Türk milletine, insanlığa ödetecek. Allah sorumuzu hayretsin, rahmet getirince bunlar hepsi bahane. Siz hem odun hambalı olmak istiyorsunuz, hem padişahlıktan vazgeçmiyorsunuz. Arada kalan araya gider. Kimi kime şikayet edecek ki?